Şimdi hafta sonu çokça konuştuk. Bir Kürtçe müzik yalanı e, evet. uydurdular. Öyle bir yalan furyası başlattılar ki ama sonra olay bambaşka çıktı.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Ee, Ankara'da yaşandı. Kürtçe müzik dinlediği için öldürüldüğü iddia edildi bir gencin. Ama sonra bambaşka çıktı olaylar ama bu yalan furyasını İsimsizler Hareketi başlattı. Sonra H D P ile devam etti. Bunu nasıl yorumluyorsunuz bu süreci?
Özellikle ben İsimsizler Hareketi ile alakalı Cumhuriyet Başsavcılarımıza özellikle duyuruda bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Bakın çok provokatif bir e, hesap bu. Düzenli olarak bunu yapılıyor biliyorsunuz. Bunlardan birisi de cezaevinde. E, biliyorsunuz yaptığı olaylarla ilgili. Bakın bu gece Ankara'da yirmi yaşındaki Barış Çakan isimli genç Kürtçe müzik dinlerken hak düşmanı ırkçı IŞİD zihniyeti tarafından katledildi. Herkesi katil AK Parti e, tagine katılarak ırkçılığa karşı ses vermeye çağırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın görüyorsunuz fotoğrafının yarısını bir IŞİD'çi gibi gösterip yarısını ise Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak göstermeye çalışıyorlar. Yani bakın bunlar doğru değil. Bu hesapların acil kapanması lazım. Bu kişilerin kesinlikle ama kesinlikle hukuk önünde, mahkeme önüne çıkıp ceza almaları lazım. Bunlar çok tehlikeli hareketler.
Ben internetin ve sosyal medyanın komple kapatılması gerektiğini düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum. Yani bu bir özgürlük.
Kesinlikle.
Yani e, sosyal medya, internet, ben, ben sizle bu konuda aynı düşünmüyorum Murat Bey. Ama bu konuda açık söyleyeyim, açık. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kalkıp da bu şekilde benzetme yapan hesapların kapanması ve hukuk önünde de hesap vermeleri gerekiyor. Hangi devletin başkanı o ülkede terör eylemleri yapan bir kişiyi suratını yarı yarıya konulmasını kabul edebilir? Bakın. İsimsizler Hareketi yine Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd'un ırkçılar tarafından katledilmesini kınayan iki yüz ırkçı IŞİD zihniyeti Ankara'da Kürtçe müzik dinleyen yirmi yaşındaki Barış Çakar'ı katletti. Irkçılık suçtur, müzik evrenseldir. Biraz sonra babasının ne dediğini getireceğim.
Hı hı.
Bakın H D P yine aynı şekilde Kürtçe müzik dinlediği için ırkçı bir cinayetle katledildi diye tweet attı. Bunu da atan H D P.
Evet. Resmi hesabı bu arada H D P'nin.
Evet. H D P milletvekili Ankara'da Kürtçe müzik dinleyen Barış Çakan adlı genç kalbinden bıçaklanarak öldürüldü. Kürtçe müzik dinleyen. Yine görüyorsunuz.
Tabii tabii.
Faşistsiniz faşist. Bu düşmanlık sizin sonunuz olacaktır. Yeşil, Yeni Yaşam gazetesi Kürtçe müzik dinleyen genç öldürüldü. Bakın manşetlere. Bunlar çok tehlikeli. Türkiye'de söylüyorum ya, Çav bella, Fethiye karşı saldırma, türbelere karşı hareket. Şimdi de kalkıp Kürtçe müzik dinleyenlere saldırıldı diye bir yalan uyduruyorlar. Bunlar Türkiye'de iç olayların çıkmasını sağlayabilmek adına yapılan hareketler. Bakın C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Kürtçe uzun yıllar Türkiye'de bir suç dili olarak sayıldı. Halen de böyle gözüküyor Barış Çakan.
İlk cümlesi doğru ama ikincisine katılmıyorum. Yani evet, uzun yıllar bir suç dili olarak e, görülmüş Kürtçe ama e, Son yıllarda hiç de öyle değil.
Halen de böyle görünüyor demesi işte Kürtçe müzik dinleyen kişiyle alakalı söylüyor.
Tabii tabii tabii. O yalan furyasının bir parçası bu da.
Peki bir babasının görüntüsünü verebilir miyiz? Ee, vefat eden e, Barış Çakan'la alakalı.
Barış Çakan'ın
Babasının görüntüsünü verelim mi?
Akşam, akşam ezanına on dakika kala oğlum namaz kılmak için abdest aldı. E, hatta bana sordu, baba kaç dakika var dedi. on dakika var dedim. Onun mahalleden arkadaşı telefon açtı kendisine, dışarıya gel konuşalım gibisinde. O da tamam geliyor. Gitme dedim oğlum. Baba iki dakika aşağı inip onunla arkadaşımla konuşup geleceğim dedi. Gitti geliş, o geliş arkadaşı on beş yirmi dakika sonra beni aradı. Kendi telefonundan. Dedi ki Barış eve geldi mi? Yok dedim, gelmedi. Biz de dedim ne oldu dedi, biz kavga yapmışız da ben kaçmışım, onu göremiyorum. Öyle deyince ben dışarı fırladım. Aşağı sokağa giderken bu arkadaşını da gördüm. Olay yeri şurada dedi. Polisler, ambulans falan hep gelmişti. Gittik oraya, baktık orada üç kişi tarafından bıçaklanmış. Bunlar dışarıdayken e, üç kişi, o karşı üç kişi aracın içinde müzik dinliyorlarmış. O ezanda da, o esnada da ezan okunuyormuş. O arkadaşı demiş ki ezan okunuyor. Şunun sesini biraz kısın, ezan bitsin. Vay, evet.
Oğlunuzun arkadaşı diyor.
Karşı tarafta diyor ki vay sen bana İslamiyet'i mi öğreteceksin? Kavga ediyorlar. O arkadaşı kaçıyor. Bizim çocuk ellerinde kalıyor. Üç kişi birden bu nasıl kıldırıyor? Olay böyle.
Gördünüz, duydunuz. E, Sezgin Tanrıkulu bir tweet atın, özür diliyoruz diye. Demek ki Kürtçe müzik değil. Zaten H D P'nin böyle bir şey atması mümkün değil.
olay bambaşka.
H D P zaten direkt provokatif bir e, parti. Hep buna göre hareketler yapıyor. Ama görüyorsunuz Sezgin Tanrıkulu bu tweet'i atmışsınız, bir özür dileyin ya. Halen de böyle görünüyor.
Kürtçe müzikle falan alakası yok olayın.
Kürtçe müzikle alakası yok. Ya o kadar yalanlar oluyor ki bakın. Babası konuşmasına rağmen Feyza Altun bir tweet atıyor. Çok enteresan. Yani babası konuşmuş artık.
Hı hı.
Olay Ankara'da oluyor. Yatsı ezanı yirmi bir, yirmi iki sıfır birde okunuyor.
yirmi iki.
Bugün dün yirmi sıfır sıfırda okunmuş yatsı ezanı. Ya bu kadar mı olur ya? Feyza Altun yatsı ezanı bir gün önce yirmi ikide okunmuş diyor. Ertesi gün yirmide okunmuş diyor. Bundan dolayı da diyor söylediklerinin demek ki sebep e, ezan olamaz. Kürtçe dinlediği için öldürme ihtimaline ben daha çok inanıyorum. Namaz saatleri de özellikle sabahtan baktım. Ya bu bir cehalet. Bakın eğitim şart.
Her cümle, her cümlesi cehalet.
Bakın Murat Bey, eğitim şart.
Kesinlikle.
Buna inanın. Modern olmak, çağdaş olmak. Bunun inanın ki en önemli modern olmak için, çağdaş olmak için bu konularda ne yapmak gerekiyor? Eğitimli olmak gerekiyor. Bir insan yatsı ezanının bir gün saat yirmi ikide, ertesi gün yirmide olduğunu düşünüyorsa, ya sen hangi toplumda yaşıyorsun?
Hiç mi duymadın? Yani hiç olmazsa bari iftarların hani Ramazan'da bir dakika iki dakika arka arkaya açıldığını bilmen lazım değil mi?
Değil mi? Onu, onu.
Yok. Diyor ki yatsı ezanı diyor yirmi ikide, ertesi günde de yirmide okunmuş diyor.
Hayır bir de yani Sabah gazetesi bu konuda otorite mi?
Aa, inanamıyorum.
Yani gerçekten ben işte sosyal medyanın kapatılması gerektiğini bu yüzden düşünüyorum Osman Bey.
Sabah Sabah gazetesinin de e, namaz saatlerini almış. Ama bakın Sabah e, gazetesinin namaz saatlerinde akşam ezanı yirmi on sekiz, yatsı yirmi iki sıfır bir. Keşke şurayı okusaymış Feyza Hanım akşamla yatsıyı. Farkı görecekmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi Murat Bey?
Bir gün, bir gün önce yatsının akşamdan bile önce okunduğunu yazıyor.
Şimdi bunlar çağdaşsa yani vay halimize. Yani Feyza Altun'un bilmiyorum din kültürü ahlak bilgisi dersi de mi görmedi küçükken? Mutlaka ama mutlaka bu konuda eğitim alması lazım. Ben ama yadırgamıyorum. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bu kişiler eğer arzu ederlerse bu konularda hakkında biz de elimizden geleni kendilerine desteği sağlar, bu konularda bilgilendiririz.
Hadi.